Ey iman edenler, ehli takva olun ve salihlerle, sadıklarla beraber olun. Hazreti Şeyh da bize diyor, Allahu Teala'nın sevdiğini sevin. Onlarla beraber olun. Onlar kimdir? Bir kutsi hadis-i şerifte Evliyaullahi izâ ru'u zukirallah buyuruyor. Allah velileri gördüğünüz zaman size Allahu Teala'yı hatırlatanlardır. Gördünüz, baktınız ona uzaktan dahi olsa maşallah diyorsunuz. Subhanallah, Allahu Ekber. Ne güzel bir insan. Ne oldu? Size Allah'ı hatırlattı. Ve onunla arkadaşlık yaptığınız zaman size Allah'ın sevgisini verme gayretinde olan, çabasında olan, size Resulullah'ı tanıtan, Kur'an'ı tanıtan, Allahu Teala'nın yolunu sevdiren, aşkını, muhabbetini vermeye çalışanlarla beraber olun diyor Allahu Teala. Kunu olun, beraber olun. Ayrılmayın. Dizinin dibinden ayrılmayın. Kiminle? Ma'as sadıkîn, salihin, sadıklarla, salihlerle beraber olun. Devam ediyor Hazreti Şeyh. Men ra'a muhibben lillahi azze ve celle. Kim Allahu Teala'yı seven bir insanı görürse, işi, karı, hizmeti, çabası, gayreti Allahu Teala'yı sevmek. Kendini o yola adamış. Fakat ra'a men ra'allah. Muhakkak ki Allahu Teala'yı gören birini görmüştür. Ne ile? Azze ve Celle bi kalbihi. Kalbi ile Allahu Teala'yı görmüş birini görmüştür. Kim Allahu Teala'yı seven birini görürse bilsin ki o insan kalp gözüyle Allahu Teala'yı müşahede eden birisidir. Bakın Kutsi hadiste yine Allahu Teala buyuruyor. Ma vesi'ani erdi ve la semai.
Yer beni içine almadı. Yere sığmadım, yeryüzüne sığmadım. Ve la semai, gökyüzü de beni içine almadı. Velakin vesi'ani kalbi abdil mu'mini. Bu hadisi ezberleyin. Mümin kulumun, salih kulumun kalbi beni içine aldı.